Merhaba. En çok aldığımız sorular genellikle cinsellikle ilgili. Aslında ben buna seviniyorum çünkü e, bu konu tabii çok merak ediliyor. Çok tabu, herkesle konuşulmuyor. E, dolayısıyla aslında tabii ki bir jinekoloğa sormak en doğalı. E, şu soruluyor, ilk e, ilişkiden sonra iki gün cinsel ilişkiye girilmez mi? Daha önceki videolarımda da aslında pek çok kez bunu açıklamaya çalıştım. Yani e, vajinanın girişi aslında kapalı değil. E, vajinanın girişinde aslında e, herhangi bir travma çoğu zaman olmuyor. Kanama çoğu zaman olmuyor. Çünkü burası açık, esnek. Hatta maketimiz de vardı. Tekrar o maketimize bakalım. Ee, şöyle göstermiştim. Burada e, bu maketimiz üzerinde burada e, işte klitoris demiştik, iç dudaklar ve vajinanın girişi. Aslında normalde böyle kapalı gibi duruyor ama biz hastası, hastamızı litotomi pozisyonuna aldığımız zaman e, esneyen, aynen buradaki gibi e, tamamen e, ortası açık e, bir yapı. Yani aslında kazık zarı denilen de hani şuradaki yapıdan bahsediliyor ama bu tabii herkeste anatomik olarak farklılık gösterebilir. Ama gördüğünüz gibi aslında bunun ortası aynen böyle açık ve eğer bir kadın psikolojik ve fiziksel olarak hazırsa cinsel ilişkiye, burası tamamen esneyecektir. Klitorisin kolları yanlara doğru açılacaktır. Vajinanın girişini iyice açacaktır ve cinsel ilişki kolaylıkla gerçekleşebilecektir. E, düşünün ki vajina aslında vajinal doğumda ne kadar esneyebiliyor? Oradan bebek gelebiliyor kolaylıkla. Dolayısıyla cinsel ilişki sırasında da hiçbir travma ya da kanama olmayacaktır çoğunlukla. Ama eğer herhangi bir şekilde kanama olduysa, fazla bir kanama olduysa, orada böyle laserasyon dediğimiz yani küçük sıyrıklar olduysa ve bunlara bağlı bir travmatik bir durum olduysa tabii ki bir süre bunun iyileşmesini beklemek gerekebilir. Ama normal koşullarda ilk cinsel ilişkiden sonra herhangi bir travma, kanama, laserasyon dediğimiz bir durum ki bunlar nadir görülen şeyler. Bunlar olmadıysa tekrar cinsel ilişkiye girmek için beklemeye gerek yok. Her zaman söylediğim gibi ilk cinsel ilişkinizden önce lütfen bir mümkünse bir jinekologla görüşün. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar konusunda bilgi edinin. Mutlaka prezervatif ilk ilişkiden itibaren düzenli ve sürekli kullanın ve mutlaka ek doğum kontrol yöntemleri hakkında bilgi edinin ve bunlara dikkat edin. Umarım bu soruya yeterli cevabı verebilmişimdir. Ek sorularınız varsa yorumlar kısmına alabiliriz.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.